Tam o siteye gir.
Tam girdim.
Yukarıda make a template var ya.
He.
Ee, Tıkla.
Nerede var oğlum?
Bak yukarıda make a template
ya Ali dur şurada yapıyoruz amına koyayım ya. Salak oğlu salak. Buradan yapıyoruz zaten. Al.
Ayda part iki mi geliyor?
Ama, ama Şimdi burada e, ekipteki fotoğrafları sen seçecektin.
En büyük mal.
Belki Hobbit'in mesela Dombili fotoğrafını koyacaktın.
Bu ne oğlum? Bu hangi yıldan amına koyayım? iki bin ondaki gördüğüm adamlar var burada.
Oğlum bunlar...
Yo bizim ekip işte.
Efes bizim ekipten mi kanka?
Ha onu görmedim.
<laughs> Allah Allah.
Ne bileyim ben üst tarafa bak. Hayır. Sol üstten bakıyordum işte ben Ahmet'i, Ali'yi, bizim Ahmet Alp'i falan gördüm.
ya Fotoğrafı ne amına koyayım? Bu ne kanka ya?
Abi, Altın çocuk mu lan o?
Altın çocuğu koymuş
var. Tamam onları koymazsın. Şu an olanları şey yap.
Tamam okey. Ee, en büyük mal.
Aktif
Selamun aleyküm.
Bak mal geldi mesela. Mal.
Ne
direkt koy kanka, direkt koy, direkt koy yukarı.
Yar, Yarı mal.
Yarım.
Ee, şüpheli olabilir. Oç kalsın mı böyle? Oç ayarı bir tildisi olsun bence.
Oya olsun.
Eminim koyacaksın oraya.
Oç olsun ya.
Bence şey yap. Bir yere özel çocuk yaz. Niyazi ile kendini oraya koy.
Mal değil. Bu kadar daha ne olabilir? Özeller.
Kanser oç.
Tamam. Şunları bir sil abi.
Oç olsun.
Yok özel.
Onu direkt ayardan kaldır.
Oğlum özeller orada iki tane yaptı.
İki tane özel, iki tane oldu.
Kaldırdım. Adil.
Sakin kanka.
Adil mal bence. Adil, en, En büyük mal değil Adil.
Adil mal evet. Adil.
Mal. Ahmet. Ahmet'i koymuyorum şu an. O bayağı duruyor. Ahmet, Ahmet şu an mal mı bilmiyorum ama. Ahmet Türk'ü bence yarım mal <laughs> Ahmet. Ahmet bence.
<laughs> Ahmet yarım mal.
Bak, Ahmet mal değil.
Hafif var.
Şüpheli de değil bence. Hafif var amına koyayım. Ali. Ali mal.
Ben mi malım?
Ali mal. Sen malsın kanka.
Ali bence özel
ya mesela,
Hepimizi mala koyacak.
Ali özel.
Ben, ben mesela ben mesela Adil'le aynı mıyım sence şu an?
Ha evet o, o biraz ayıp oldu sana. Yarım malı O zaman.
evet.
O zaman sıralamada bir hata var. Adım
Ay, bence Ali dediği gibi özele girebilir Ali.
özel Bence.
Özeller.
Ali'nin Ali'nin de bazen özel çocukluğu tutuyor ya böyle.
Tamam. Alp, Alp mal ya.
Birbirimize bakıyoruz Ali'yle.
Alp de mi mal acaba?
Alp.
Alp bayağı mal bu arada bence.
Şüpheli gibi ya.
Galiba ya.
Onu
bayağı mal.
Alp yarım mal.
Onu da bayağıdır görmüyorsun ki.
Tamam, en Bu da en büyük
En büyük mal.
büyük büyük büyük. Bu da büyük mal. Bu da büyük mal. Bu da büyük mal.
Ben Apokalips'in niye bak en büyük mal olduğunu kanaatine getiriyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Bu çocuk böyle, Böyle bir harbiden bence yok lan en büyük mal da özel amına koyayım Apokalipsler.
kendini bir evrende sanıyor.
Abi ben Apo'yla aynı mıyım ya? Bak sen beni yan yana koydun. Beni yan yana koydun adamlara bir...
Ali senin olduğun yer değil yanındakiler bir sıkıntı oluyor
Abi bak evet benim mala koymam problem değil.
Ben niye şey diyeceğim.
Benim
La ben niye en, en üstte değilim? ben niye S tier değilim?
Lan sence Adil'le Alp'le aynı mı?
Adil'le Alp'le aynı kanka biz mallık seviyesi olarak.
Oğlum sikerim ben size.
Oğlum bu nasıl?
Lan Barış'la Barış'la aynı mıyım?
Özel. Çağatay en
Bekir mal değil mi?
Mal değil kimi koydun sen?
Cyber'ı da saymıyorum. Dızcı.
Eray şey yap.
Mal.
Mesela malları koydun ya. Onların arasında bir sıralama
Evet.
yavaş amına koyayım.
Onlar arasında bir sıralama. Dur onları da yaparız bir.
Oğlum sen herkesin mala koyuyorsun ki.
En, en
yavaş yavaş
Mal çıktı herhalde.
Ebo, Ebo da mal mesela.
Ebu özel, Ebu özel.
Ebu, da mal Ama şöyle Ebu özel, Ebu özel, Ebu özel.
Özel çocuk.
Şu özeller kısmı var ya şu an private gidiyor.
Falcon- Falcon yarım mal bence.
Oh çok iyi şu an orası. Bence Falcon mal değil.
Hobbit'in solundaki kim?
Bence şüpheli şüpheli.
Şüpheli.
Falcon şüpheli olabilir ya.
Çocuğu, çocuğu biz yaptık öyle.
Bazı hareketleri şüpheli.
Hobbit'in solundaki kim?
Neredeyim ki ben?
Ay o.
Ahmet.
Maxers.
Efe.
Emir.
Maxers o Maxers.
Ee, Mami'nin Türkçe bilmesi bir mallık değil değil mi?
Ha.
Bilmemesi pardon.
Bence mallık.
Sonra sonra.
söyleyeyim.
Adam sorma diyor.
Kanka yani yarım mal bence.
En büyük mallık bence.
Bence şüpheli Mami.
Adam ana dilini konuşamıyor oğlum, en büyük mallık ya.
Şüpheli mi?
Kadir en büyük mal.
Siktir git ya.
Kadir mal, büyük mal.
Kafe yarım mal.
Kafe. bence mal.
Kanka abarttın beni ya.
Kafe mal bence.
Kafe yarım
Kafe
mal bence bu arada yarım.
mı? Bir dakika,
Kanka, mal mala
En büyük yarım
Oğlum Sayın örgüt mensupları bir susun.
Ne yarım al mı? Sen-
Bir susun. Siz böyle bu benim tier listim değil mi abi?
Buyurun.
Ben kendime göre mal diyorum.
O da doğru, o da doğru. Tamam, tamam hadi o da doğru.
E tamam. Abi niye bağırıyorsunuz amına koyayım?
Yok hayır da İsomaki'ye mal değil demek de ne bileyim yani.
İso mal değil bence. Bence mal değil.
Bekir'e de mal değil dedin
Nasıl değil ya?
Mert de-
amına koyayım sen.
Bence Mert Mert de özel çocuk.
Mert şüpheli kanka yok. Flamor en büyük mal.
Bence Mert'te de bir özellik var. Flamor oğlum daha üstü yok mu en büyük malın?
Minik e- Artı var mı? Bir tane daha koyabiliyor muyum?
Siktirin gidin ya.
Böyle.
Koyabiliyorsun.
Tercan da mal.
Büyük rahatsız oldum. Lütfen beni aşın.
Order en büyük mal.
Oğlum Order zaten Order demek mal
O
Oğlum bir soruyor, bir soruyor.
demek.
Sen ekipte unuttun mu beni bir ara?
Mal-
Bir düşündü bak.
Tamam bu. Benim listem bu abi.
Herkes mal
Oğlum aynı yere koyma beni, kavga ederiz.
Lan bunları kendi- Kendi, kendi aralarını sıralasana.
Ben mallığımı kabul etmiyorum.
Soldan sağa doğru.
Oğlum bir şey diyeceğim bak yarım maldaki ekip fena he.
Aynı- Aynı listede sıralasana ya.
Evet. Bir dakika.
Ben bu arada yerimi kabul etmiyorum. Ben mal olmalıyım.
Sustunuz mu?
Evet.
Tamam amına koyayım koy.
Sustunuz mu?
Yok ben bir şey diyorum. Aynı listede de sıralasan diyorum.
Sustunuz mu?
E, çık, çıkalım sen yap yayını.
Amına koyayım bir şey demiyorum ki.
Hayır ben bir şey, hayır bir şey konu... Adam diyor ki sıralama yapıyor, yapamıyorum sıralama. Bitti mi Ali? Hadi otur ağlamaya devam et şimdi hadi bakalım hadi. Bak şimdi Ali en büyük mal şeyini yapıyorum. Bana göre buradakilerden en büyük malı söylüyorum. Hazır mıyız abi? Çağatay Akman.
Başa koy o zaman. En sona
Başa koyuyorum şimdi. Sonra koyamıyorum bak, o
Sıra, sıralamada
Hayır.
kadar. Çağatay.
Ha.
Sonra bak sonra Anıl. Ama Anıl'ı siz o kadar görmüyorsunuz mesela hani bu adam niye burada e, diyorsunuz ama bu adamı bir de bir gerçekte görmek lazım.
<laughs> Bu adam niye var?
Kadir kalsın burada. Flamor
O Order üç bence.
şöyle olsun.
Bence Rahmi.
Order şu. Yo yo pardon Rami aa Rami ayıp ettik biz pardon.
Aa, evet Rami.
Rahmi,
Yo, ben özür dilerim Çağatay'dan. Ben vallahi özür dilerim.
Rahmi orada bir Rahmi var ya.
Şöyle pardon. Ben öz- çok, çok özür dilerim.
oldu kanki?
Ben Rami yap böyle bir şey yaparsam saygısızlık yapmış olurum. Minik şöyle gelsin. Tamam.
Bence Order dördüncü.
İyi, iyiyiz, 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 iyiyiz.
Tamam.
Abi ben Order'a malsın
Adam en büyük bak mal olduğunu yine gördünüz değil mi?
diyor.
Bak en büyük mal da diyor ki buraya koydum iyiyiz iyiyiz diyor bak.
<laughs> Kanka ne, yap ne yapalım? Senin, senin, senin gözünde bunu başardıysan benim için başarı artık amına koyayım.
Tamam, Tamam abi. Buradaki bak mal şeyine geliyorum. Mafik. Yok Adil pardon. Alp.
Ben ben şey yapmadım, hiç itiraz etmedim. En büyük mal da olabilirdim. O yüzden iyi. O yüzden ağzımı açasın burası çocuğum.
Ama bak birincisi yükselme potansiyelim var Adil.
Ama bir şey diyeceğim, evet.
Hadi sen.
Olsun. Olsun.
Bot lig düşebilir. Adil de lig çıkabilir mesela.
Aynen. İşte volt düşüp sen çıkabilirsin oraya.
Tamam abi burası bence de aynen buranın ortası. Baran mal. Ee, Barış'ı da çok ayıp ettik ya. Bura böyle bence. Ee, burada da Kafe buranın başını çeker büyük ihtimalle. Buranın biri budur.
Çekerim.
Hatta ben kafeye saygısızlık yaptığımı düşünüyorum. Mala koymam lazımdı bence kafeyi.
Evet, çok çok büyük saygısızlık bu arada.
Alayım seni.
Darıldı ya.
Şöyle.
Kafanı sikeyim.
Tamam. Burası da böyle. Mal değil. Özeller. Özellere bak amına koyayım. Şampiyonlar Ligi olmuş.
Kanka özel olarak en özel olarak
Oğlum, en özel
En özel Bone kanka.
Bone başa koy.
Bence Ebo benden daha özel.
Sonra Ebo. Ebo senden daha özel. Ebo'yu koy. E, Ali en sonunuzda sizin. Ali'nin çok şeyi yok o kadar.
Bence böyle abi. Sercan bence de ya. Dur Sercan yarıya koyalım. Sercan düşürelim. Sercan düşer. Ayberk şu ara büyük mal. Baran, Baran zaten beş senedir mal.
Lan ne en büyük mal benim.
Daha Daha.
Bak.
Baran ama bak en büyük maldan olabilir.
Mal geldi, mal gidiyor.
Bak Adil dinlemiyor.
Baran bence başarı bu arada.
Bak, Adil mentality, bura Adil mentality.
Kanka sen bir şey diyeceğim. Şu listeyle kendini Rami'nin soluna koyman lazım.
Rahat olun.
Nerede Rami?
Oo.
Buraya mı? Al koyayım.
Of of oy oy oy.
Sol
Oldu mu?
Ha.
lan sol sol.
Ha,
Sol mu?
Mesela anladın mı?
Sol. Bak düşün ya, daha mı daha da mal.
Tamam.
Oldu mu?
Oğlum sağ
rahat-
Sence oldu mu Rami'nin
Eray.
Ben rahatladım mı?
solu orası?
Tamam al. Al.
Güzel güzel. Eray benden daha malsın lan.
Eyvallah kanka. Hadi seni arttırıyorum kanka.
Motivasyon. Adil Adil.
Oğlum.
Ya kanka.
Ben ben bu lafı hayatımın hiçbir yerinde duymak istemiyorum ya.
Buyurun arkadaşlar, iki bin yirmi beş yirmi dokuz Eylül'ün güncel mal tier list'i benim, ben böyle düşünüyorum. Teşekkür ederim. Ee,
Bunun bunun halk oylaması şeklini istiyorum. İnsanların oy verdiği.
Hayır, kabul etmiyorum.
Ya hayır, ona
Demokrasi
Ben-
Kesinlikle kesinlikle. Te- kesinlikle.
Yok abi, demokrasi yok bu kanalda. Insta ilgiye bakar mısın? Baba bir dur, bir Twitter'a bir bakacağız, bir oraya bakacağız, bir sakin ya. Şimdi bugün eee Meto denilen adamın maçı varmış galiba. Onu bir izleyeceğiz. Daha var mı video peki? Ona bakarız bir. Aldım şöyle bir yana.
İşte piç var.
Selamünaleyküm. Niye beni mala koydun?
Aleykümselam. Bu lafından bence anlaman lazımdı ya. üç dört beş o ne ya?
Ben en büyük mal olmak istiyorum belki.
Tamam abi, ben seni ayarlayacağım, sen rahat ol.
Eyvallah eyvallah.
Oğlum. Aa, siz Osimhen'in olayını gördünüz mü?
Hangi olayı?
Küsmüş Osimhen.
Selamünaleyküm.
Allah Allah. Ne küsmüş ya?
Yok lan ben de- ben- ben öyle bir açıklama gelmedi.
Olay olay, chat, olay var ya öyle böyle büyük değil, ben size öyle söyleyeyim.
Kime küsmüş?
Bilmiyorum, öyle bir şey deniliyor, küsmüş.
Neye küsmüş ama, kime yani?
Bilemiyorum.
Random küsmüş mü?
O ne?
Küsmüş. Sadece küsmüş.
Eray.
He.
Sen Blok birin klibini izledin mi?
Blok bir kim ya?
Bir buçuk demedim, bire mi?